Bugün e, miniş vlog çekeceğiz. Ay miniş vlog değil ya. Önceki video miniş vlog zaten. Şey ne çekeceğiz? E, okuldan gelmiş akşam vlog çekeceğiz. Bunu yazmayacağım. Akşam vlog diye yapacağım kısaca. Hadi o zaman videoya geçelim. Woo. Ay. Ay şöyle geldim evime. Canım evim. Ay. Canım evim benim ya. Ay şu kapıyı da kapattım. Anne ben geldim. Ah kızım. Geldin mi? Neredesin? Ah burada mısın? Ne yapıyorsun kızım? Seni çok özledim. Ay kızım. Ay ne diyorum ben ya? Kızım. Ee, bak şöyle bir şey oldu şimdi. Babanla biz söylemiyorum ki. Ayırdık mı? Hayır. Şey. Ben başka biriyle evli oldum. Ne? Şaka yapıyorsun değil mi? Karamel amcayı. Karamel amca benim abim de mi? Ama... Bak istersen şimdi sana göstereyim, bir dakika bekle beni. Ama merak etme, çok yakışıklı bir erkek. Bak gel aşkım. Merhabalar. Ay, ay ben bunda kalmam. Ben Pembiş ablayla gideceğim. Pembiş abla ne ya? Karamel amcayla gideceksen git. Ama biz burada kalacağız kızım. Ne? Hayır. Lütfen öyle bir şey yapma. Kızımı da benimle götür. Ya da seninle öyle olmayacağım. Görüşürüz. Ne? Böyle beni bırakamazsın. Çok özür dilerim aşkım. Ya ben de seni çok seviyorum. Hadi gel gidelim. Ay düştüm. Arkadaşlar burada üzgünüm. Şunlar burada kalmış. Hayır. Tamam. Ay pardon, video açık kalmış. Um, şey, çok seni çok seviyorum. Ya ben de seni çok seviyorum.
Ya annemle aa, notlarımı göstermedi. Anne, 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 anne. Anne. Ve baba size çok güzel bir şey göstereceğim. Göster güzel kızım. Dakika hemen çantamı açayım. Bak anne çanta. Şimdi çantamı açacağım, çok güzel bir şey çıkacak. Şunu koyayım. Açıyorum, hazır mısın? Açtım. Bakın. Aa, aldım anne. Ay kızım mükemmel. Nasıl yaptın oradanmışsın? Ee, çok kolaydı. Test ben de bitireyim. Aferin kızıma. Sana telefon alacağım. Ne? Anne çok... Tamam. Em, şimdi o zaman ben yemek yiyip hemen yatıyorum. Tamam, yemek hazır zaten kızım. Yemeği hazırlamıştım. Ay çok teşekkürler. Yarın alırız değil mi? Evet kızım. Hop. Ay çok güzel yapmış annem, dedim annem. Oh. Yedim. Gidelim. Odama. Anne yatayım mı? Sadece bir bakayım kızım, bir dakika. Bakayım şuradan. Evet kızım, saat dokuz buçuk olmuş. Sen yat, tamam mı? Ay bir dakika, ben ben de onu koyayım. Bari şuraya ay koydum. Ama kızım hadi sen de pembiş baban da babiş uyudur. Hadi iyi geceler. Ay pardon kızım. Teşekkürler anne. Bye bye. Pembiş gel yatıyoruz. Uyuyor. Zaten pembiş de uyumuştu. Aşkım ben uyuyorum artık. İyi geceler. İyi geceler. Ben de uyuyayım artık. Kızım da çantası burada kalmış ama yarın alır. Arkadaşlar bu videom kısa oldu, özür dilerim. Maltepe Park'a gidecek bugün bir işimiz vardı, zaten dersim vardı. Ee, işte bu yüzden birazcık kısa oldu. Diğer videolarımı daha uzun yapmaya çalışırım. İlk, ikinci videom olduğu için yine o kadar güzel olmamış olabilir. Yani beş dakika altı dakika oldu bu video. Çok uzun olmadı ama inşallah sevmişsinizdir. Daha böyle videolar gelecek. Ee, ve araya yanlışlıkla kavga ve barış da ekledim. Zaten video izlerken baştan yazmayacağım. Neyse. Hadi görüşürüz. Zaten en sonunda diyorum ama başlıkta da göreceksiniz. Hadi görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.